İçişleri Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen yüz yedinci dönem kaymakamlık kursu kura töreninde Manisa'nın Köprübaşı ilçesine atanan Şanlıurfalı Kaymakam Ramazan Taşkın, Urfalı tarım işçilerle bir araya geldi.
Geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun katılım gösterdiği törende kura sonucu atanan kişiler arasında bulunan Şanlıurfalı Ramazan Taşkın, Manisa'nın Köprübaşı Kaymakamlığı'na atanmıştı. Mülki İdare Amiri olan Ramazan Taşkın, İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan kuranın ardından resmen Köprübaşı İlçesi Kaymakamlığı'nda göreve başlamıştı. Görevine hızlı başlayan Köprübaşı Kaymakamı Şanlıurfalı Ramazan Taşkın, İlçe Tarım Müdürü Alptekin Sağıroğlu ve İlçe Sosyal Yardımlaşma Vakfı Müdürü Musa Öztaş ile birlikte çilek tarlasında çalışan mevsimlik tarım işçilerini ziyaret ederek sorun ve sıkıntılarını dinledi. Kaymakam Taşkın, çadır yaşamının zorluğuna son verecek bir adım atılacağını söyleyerek yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Şanlıurfa'dan, Gaziantep'ten ilçemize çalışmaya gelen tarım işçilerini ziyaret ettik. Taleplerini, sorunlarını dinledik. Vatandaşlarımızın daha insani şartlarda kalabilmesi için en kısa zamanda banyosu, tuvaleti olan prefabrik evleri yapacağız. Onların derdi bizim derdimizdir dedi.